Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün açılışı kendi evimizden, bodrum katından yapıyorum arkadaşlar. Eşim bugün evdeyken hafta sonu gideceğiz bahçemizde. Çoğu takipçilerimiz bilir. Sacımız dışarıda vardı. Sacımızı getireceğiz. Zaten önceden yeri bak gösterecektim. Burasıydı arkadaşlar. Biz annemle burada her zaman ekmeğimizi yapardık. Şimdi sacımız orada yağmurun altında, karın altında kaldı. Ne kadar poşette falan sarsak da orada bayağı bir suyun altında kaldı. Bugün de Çetin evdeyken gidip getirelim dedik. Hem de getirmişken de buraya kuracağız. Her zaman annemle böyle kışı zaten burada mayalı ekmek, katmer falan yapardık. Yine gidip getirelim, buraya kuralım diye düşündük. Hadi bakalım şimdi sizlerle beraber yine bahçemize gideceğiz. Oradan da devam edeceğiz.
Evet, bugün sacı kuracağız. Burası da bizim evimizin alt katı.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Burada annem <laughs> soğanlarımızı torbadan dökmüş. Bu şekilde. Evet, aynen.
Filizlenmesin diye.
Zaten annemle Songül sürekli ekmeği burada yapıyordu.
Toplarız bunları biz şimdi.
Songül'ün dediği gibi. Ama sonrası için götürdük. Bahçemize kurduk sacımızı.
O da yapamadık ya.
O ya aynen gidemedik.
Geçen sene senin vaktin olmadığı için bir kere sadece yaptık görümcemle.
Burayı da kısa bir görüntüleyelim mi? Neresi?
Vallahi bilmiyorum ya. Şu an burası birazcık karışık gibi de o yüzden.
<laughs> Tamam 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 o zaman.
<laughs> Başka zaman size bodrum katında çekelim. Annem geldi mi?
Annem bekliyoruz. O zaman burada kapatalım videomuzu, bahçede açarız.
Evet, annem şimdi... Evet. Evet, şimdi eşim arabayı çıkardı. Şöyle kapılarımızı kapatalım. Bahçemize doğru yolumuzu alalım bakalım. Evet arkadaşlar, tekrardan kanalımıza, bahçemize hoş geldiniz. Zaten açılışını kendi evimizin bodrum katından yaptık. Şimdi bahçemize geldik. Az sonra eşimle birlikte şöyle gördüğünüz sacımızı da söküp götüreceğiz. Şimdi ne yapalım? Şöyle bir kapımızı açalım. Daha kapımızı falan açmadım. En son geldiğimizde yine sizlerle bahçe vlogu çekmiştim. Hatta kek falan yapmıştım. Sürekli izleyen takipçilerimiz bilir. Ondan sonra daha hiç gelemedik arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten kar kış. Burada da soba olmadığı için böyle arada sırada bir gelip yoklayıp gidiyoruz ama o vlogdan sonra bir daha hiç gelmedik. Şöyle tek elimle bakalım nasıl açacağım. Çetin suları bırakıp gitti ama hadi bakalım şimdi ben açabileceğimi çok merak ettim.
Evet, bahçemizin şöyle son halini görüyorsunuz. En son geldiğimizde eşim şuradaki ağaçları falan budadı. Evet, yine çimlerimiz yemyeşil arkadaşlar. Şöyle bir size yeni açanlar için bahçemizin şöyle etrafını çekim görüyorsunuz. Bir sürü komşumuz var. Gerçekten hepsi de birbirinden değerli. Evet, şöyle sobası olan gelip kalıyor ama sobası olmayan bizim gibi şöyle gelip evini yoklayıp gidiyor arkadaşlar. Evet, şöyle karşıdaki de görümcemin evi. Hemen şöyle sacın yanındaki arkasındaki evde görümcemin evi. O gelmedi, o evde hasta olduğu için annem, ben, eşim birlikte geldik. Evet, yazın şuradaki güllerimizi görüyorsunuz, budadık. Büyüyüp çok güzel oluyor arkadaşlar. İnşallah yeni aramıza katılan takipçilerimiz yazın takip ederse gerçekten buranın da keyfi bir başka oluyor. Hani tabii ki eziyeti var. Hani geliyorsun birkaç gün kalıp gittikten sonra arkadaşlar bir geliyorsun ki evler falan örümcek, sinek olmuş. Nereden giriyorlar tam olarak bilmiyorum ama tabii buranın da ayrı bir temizliği oluyor. Olsun, yine de sağlık olsun, gelip yapıyoruz. Böyle şöyle birkaç gün vaktimiz olduğu zaman kalıyoruz. Hatta bu yaz fazla gelemedim, hastalandım. Eşim de çok yoğun çalıştığı için fazla kalamadık ama nasip bakalım seneye inşallah yazın yine buraları eker biçeriz. Onları da sizlere güzel güzel çekmeye çalışacağım. Çetin, tek elimle açamadım da kapıyı, seni bekledim. Şöyle sularımızı da getirdik. Çünkü sular burada kapalı olduğu için. Bir de kedilere süt ekmek getirdim. Çünkü hemen bizi görür görmez koşup geliyorlar. Hatta bakın şöyle tabağımız da şurada kalmış. Güzelce bir çalkalayacağım. İçine ne girmiş? Ha, yaprak girmiş, su donmuş içinde. Onu da şöyle bir çalkalarım. İçine süt ekmek koyarım. Hayvanlar geldiğinde yesin. Evet, şöyle sizlerle beraber içeri bir girelim bakalım ne durumda evimiz. Gerçekten evlerde bayağı bir soğuk. Ne olacak? Ocak ayı arkadaşlar. Ocak ayından ne beklersin değil mi? Evet, şöyle bir botlarımızı çıkaralım. Anahtarımızı alalım. Bazen ben çelik kapıyı da içten kilitlediğim için. Hadi bakalım. Zaten fazla durmayacağız. Hemen sacımızı alıp şöyle bir etrafı kontrol ettikten sonra gideriz. Burada da şöyle ısıtıcımız, geçenlerde geldiğimizde hemen açtık. Ama gerçekten soğuk olsa da şu ısıtıcı bile bizim bu evlere yetiyor arkadaşlar. Şu duvarın arasında taş yün olduğu için çok çabuk evlerimiz ısınıyor, şükürler olsun. Ama işte çok soğuk. Hem eşimin de vakti yok. Sadece ısıtıcıyla da olmaz.
Soba kursak burada pek soba kuzine yeri yok. Yani öbür taraflar zaten yatak odası. Şurada zaten televizyonumuz var. Bu araya da bilmiyorum olur mu olmaz mı? Bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü tam ayak önü, hem buradan kapı açıldığı için hem de buradan açıldığı için biraz olmayabilir diye düşünüyorum ama Allah nasip ederse ileride eğer kurarsak bile eşime buradaki televizyonu kaldıralım diyorum. Zaten bahçeye geldiğimizde fazla da aslında televizyon izlemiyoruz. Hani akşamları falan eşim izliyor ama onun haricinde zaten genellikle gecenin yarısına kadar bahçede arkada çardağımız var. Birazdan sizlere onu da çekerim. Bahçede görümcemin kapının önünde oturuyoruz. Şöyle komşularımızla birlikte bir sohbet muhabbet eşliğinde geçtiği için televizyona da fazla bakmıyoruz açıkçası. O yüzden bilmiyorum, eğer kuzinle kurarsak da şuraya kurmayı düşünüyorum. Bak, tabii nasip. Evet, burası da yeni aramıza katılan arkadaşlarım için. Şöyle bu bahçemizin giriş arkadaşlar, verandamız şöyle camlarla kapattık. Burasını aynı bir oda haline getirdik. Burada böyle oturup yemeğimizi falan yiyoruz. İki tane de yatak odamız var. İnşallah nasip olursa bir gün sizlere de şöyle ev vlogu çekerim. Hemen sizlere şöyle bir mutfağımıza geçelim. En son burada su yoktu. Geldiğimde kek falan yaptım. Hatta ışıklar falan şu an şarteli kapattık her gittiğimizde. Daha halen şöyle yıkadığım bulaşığım bile burada beni bekliyor. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Burası benim bahçedeki mutfağım. Evet. Hatta en son bir geldim, bilmiyorum, yokladığımda şunu da getirdim. Şöyle çöp kovasının üstüne kapattım toz almasın diye. Ama bunun lastikle bağlamayı düşünüyorum şöyle düşmesin diye. Ben düşürmeden kullanırım ama çocuklar falan çöp attığında eminim ki bu böyle sağda solda sürünecek. O yüzden şunu da şöyle bağlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şöyle çok şükür evimizde öyle akan damlayan bir yer yok. Gayet her şey yolunda, rahat. Evet, artık bulaşığı falan ellemeyeceğim. Gerçekten mutfak aşırı soğuk. Bakın hem de soğuk olduğunu şöyle zeytinyağından anlaşıyor. Ne kadar donduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Zeytinyağı tamamen şişede donmuş. Zeytinyağı donduğu zaman artık fazla <laughs> gelmiyoruz. Yani şu zeytinyağı bize gelip gelmediğimizi anlatıyor arkadaşlar. Ama erimeye yavaş yavaş başlayınca bizler de artık şöyle yiyeceğimizi içeceğimizi alıp yavaş yavaş bahçemize gelmeye başlıyoruz. Yani şu zeytinyağı bize çok şey anlatıyor. Gerçekten mutfak çok soğuk. Evet. Şimdi sizlerle beraber şöyle bir dışarı çıkalım. Eşime yardım edeyim. Hem sularımızı falan içeri alayım. Burada da yatak odalarımız falan var. Hem benim hem çocuklarımın. Burası tuvalet, banyo bir arkadaşlar. Şurası da bizim şöyle hemen ufak bir holümüz. Bakın şöyle. Yetiyor arkadaşlar bize. Şimdi şu sularımızı bir içeri götürelim. Daha sonra da sacımızı söküp gidelim.
Çetin, şu suları verir misin bana? Geleyim de şu hayvanların önüne ekmek falan. Bugün de kediler yok şansımıza, görüyor musun Çetin?
Ulan hepsi öbür tarafta.
Allah Allah, nerede?
Karşı komşuda.
Karşı komşuya mı gitmişler misafirliğe? <laughs> Boşuna dememiş, elden gelen öğün olmaz, o da vaktinde bulunmaz. Biz <laughs> ayda bir kere geliyoruz, zavallı hayvanlar ne yapsın, bizim bekleyecek. Ver canım, şöyle de süt falan getirdim hayvanlara. <laughs> Evet, şöyle sütümüzü getirdik, ekmeğimizi getirdik. Önü de yani sadece sütlü olmaz, adamların karnı doysun. Türk milleti ekmek yemeden doymaz. Hayvanlar da ister istemez yine bize çekmiştir yani, yapacak bir şey yok. Kendimiz nasıl besleniyorsak illaki hayvanlara da o şekil hani davranıyoruz. <laughs> Şu da benim evdeki rondomdu. Buraya getirdim. Bakalım buradaki şeyime olacak mı? Mutfak robotuma olacak mı? Bir deneyeceğim. Eğer olmasa artık bu çöpe gidecek arkadaşlar. Şöyle saklama kabım falan vardı. Onu da burada kullandığım için hayatta da oradaki bir tabağı bile bırakmadan buraya getiririm. Buranın eşyası burada kalacak. Eşim bazen şey diyor, sanki elin eviymiş gibi hemen topladığımda geri götürüyor. Ben sevmem. Bu buranınsa bu burada kalır. Kapağı nerede bilmiyorum. Sonra bakarız artık. Evet, şunu da şöyle bir dolabın içine koyalım. Bir dahaki geldiğimde denerim. Eğer olursa olur, olmazsa şöyle açalım da. Evet, şöyle kalsın şimdilik şurada. Evet, bayağı bir mutfağımızda yemek yapmayı da Allah için özlemişim. Bakın şöyle mutfağımızın hemen camından bahçemizi de görüyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet. Çoğu takipçilerimiz, arkadaşlarımız bilir ama yeni aramıza katılan arkadaşlarım için, ablalarım, teyzelerim için sürekli arkadaş diyorum. Kusura bakmayın, şöyle bir dil alışkanlığı. Tabii ki herkes, izleyen herkes benim arkadaşım yaşında değil. Abilerim, ablalarım, benden küçük kardeşlerim vardır. Kusura bakmayın, hani dil alışkanlığı olmuş arkadaşlar kelimesi. O yüzden hani kusuruma bakmayın. Aslında bunu çok zaman söyleyeceğim ama bir türlü heyecanlanıp söyleyemiyorum. Evet, burası da şöyle lavabomuzu tam şöyle camın önüne oturtturduk. Yazın şuradan yemek yiyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle görüyorsunuz. Hatta masaları falan da eşim kendisi yaptı. Şimdi artık biraz karışık falan dışarısı ama yapacak bir şey yok, kış günü. Yazın biz buraları tertemiz yıkıyoruz. Oradaki kilimler olsun, hamamımızı asıyoruz. Ama hamak çürüdüğü için o yüzden pek ona önem vermedik. O herhalde çöpe gidecek. Eşim seneye Allah nasip ederse, ya, seneye dediğime de bakmayın yani yaza doğru ilkbaharda tekrar bir tane alırız. Oraya kurarız arkadaşlar. Evet. Şöyle görüyorsunuz mutfağımızın lavabosunu tam camın önüne oturturduk. Gerçekten ben bu mutfağı Evimdeki mutfağım çok eski. O yüzden buradaki bahçe mutfağımı şöyle kendi gönlüme göre yaptırdım. Gerçekten güzel olmuş. Allah'ım iyi günlerde çoluğumuzla çocuğumuzla herkes, yani sadece ben değil, oturmayı nasip etsin. Şöyle bir perdemizi kapatalım. Dediğim gibi fazla oyalanmayacağız. Hemen sacımızı alırız. Şöyle kedilerin de sütünü veririm arkadaşlar. Sacımızı alır gideriz. Bodrum katımıza kuracağız inşallah. Tabaklar da kalsın, kaçmıyor burada. Evet, şöyle buzdolabımızın kapağını da açık tuttum. Kokmasın diye. Evet, bakın şöyle bir de kapımız burada var. Hem sizlere şöyle küçük bir evimin içini çekmiş oldum. Buradan da şöyle verandaya doğru geçiş sağlıyoruz. Yani iki tane kapı açtık. Evet, şimdi burayı bir şöyle perdesini çekelim. Hadi bakalım. Aslında içeride bir de çiçeğim var da bilmiyorum ki kurudu mu soğuktan, kurumadı mı? Oy. Evet, susuz kalmış. Hemen ben bu çiçeğimize bir sulayacağım. Gerçekten toprağa çatlamış. Vallahi burada su bulmak da ayrı bir dert. Şimdi depoları kapattılar. Şurada varmış şükür. Depoları kapattılar donmasın diye. Elimin önündeki sürahi de verandada bırakmışım, pardon. Onu da yıkayıp kaldırdım sandım ama. Evet, hemen şöyle. Kışın ben bu çiçeği verandada bırakıyordum. Bu sene akıllılık ettim. Böyle çocukların odasına aldım. Burada hiç kurumuyor arkadaşlar. Demek ki doğru, verandanın camları hani şu sürgülü cam olduğu için soğuk çabuk içeri giriyor. Bu çiçek de yaza kadar her seferinde, yani ilkbahara kadar ölüyordu. Tekrar sulayıp tekrar canlandırıyordum ama bakın bu sene Ocak ayı bile çiçeğimize hiçbir şey olmamış. Demek ki odalar dediğim gibi verandaya göre daha bir sıcak diyelim. Yani oraya göre normalde sıcak olur mu yanmayan ev ama demek orada biraz güneş vurduğu için yine de sıcak. Evet, şöyle hadi bakalım şimdi şu mutfağımızı yine kapısını kapatalım. Hatta güneş, bakın şöyle çocukların odasına da güneş vuruyor. Çiçeğimizi de evet şöyle çiçeğimizi suladıktan sonra bir dışarı çıkalım.
Niye öyle diyor biliyor musun? Bak getir çek. Gel çekme gel. Bak parçalanmış bu. Görüyor musun? Bunu atacağız.
Bakayım.
Görüyor musun? Bu parçalanmış.
He, şu arkası değil mi?
Şey.
Evet. Ama Çetin bu evde de öyleydi. Tamamen şey olmuş.
Tamam işte bu gitmiş artık.
Olsun ya, sağlık olsun, ne yapalım?
Götürmeye gerek yok. Boruları da Ayfer'in oraya koyalım.
Tamam.
Kullanırız.
Ben şimdi sana yardım ederim. Dur sen zorlama kendini Çetin. Evet, gördüğünüz gibi bize hiçbir hayrı dokunmadı maalesef. Evet, şöyle sacımızı söktük. Şöyle görüyorsunuz. Ama maalesef tamamen çürümüş arkadaşlar. Şöyle alt tarafları. Zaten evde de şöyle çok az bir miktar çürüdüydü. Demek ki burada soğukta kala kala tamamen çürüdü. Artık götürürüz. Ya bir çöpe falan bırakırız. Şöyle kedilerimize de sütümüzü doğradım. Artık gelirler, yerlerse yerler. Bugün gelmediler, şansımıza bakalım. Çetin'in dediği gibi hangi komşunun bahçesinde. Evet, hava ne kadar güneşli gibi gözükse de bayağı bir soğuk var. Ayaz var daha doğrusu. Evet, şöyle komşumuz da sobasını yakmış. Haydi bakalım şimdi ne yapacağız? Artık eşim ne derse götürürüz. Bir çöpe bırakırız, yapacak bir şey yok. Götürüp aslında gördüğünüz gibi biraz önceki bodrum katımıza kuracaktık. Maalesef çürüdüğü için bir dahakine olmasa bir toprak saç alırız. Evet, burası da şöyle görümcemin evi. Evet, şöyle yazın burada nanemiz, maydanozumuz. Bakın şu geniş alana annem madımak ekti. O kadar güzeldi ki bu sene annem marul gibi kocaman olmuştu. Tabii kurudu ama ilkbaharda bunlar tekrardan burası madımak olarak yeşerecek arkadaşlar. Yani burasını sırf madımağa bıraktık. Evet, şöyle eşim de sacı kaldırmaya çalışıyor. Evet, burası da şöyle görümcemin bahçesi. Yazın buralar gerçekten çok güzel oluyor, böyle yemyeşil sebzelerimiz, meyvelerimiz. Hani tabii ki meyve çok olmasa da o yeşilliği bile yetiyor bizlere. Şöyle gördüğünüz gibi alt tarafta bizim bahçemiz. Eşim de sacın altındaki taşları getirdi. Öyle bakalım işte gübrelerimizi de böyle yığdık buraya, bakalım artık ilkbahara doğru hem buralar çapalanacak hem de gübreler yayılacak. Horozların, tavukların sesini duyuyorsunuz. Köpekler olsun. Gerçekten insan buraya geldiği zaman içi açılıyor ama kış günü ilkbaharda inşallah tekrardan geliriz. Çoluğumuza, çocuğumuza ekeriz, biçeriz, vaktimizi geçiririz.
Pek umutluydum ama maalesef çürümüş. Şöyle burada da Çorum'dan getirdiğim asmalarımız var. Hatta 3 taneydi de biri çok ağaçla birleştiği için babam tekrardan şöyle kökünden söktü. Şöyle 2 tane asma ağacımız kaldı. Evet.
Sığmaz da sonra.
Evet, getirmesi güzeldi. O zaman arabamız büyüktü, genişti, getirdik. Şimdi Bu paslanmış sacı bakalım.
Aynen. Öyle
He, Çetin annemin dediği gibi olmazsa bağla, arkası açık. O şey damacanı da arabanın arkasına alalım.
Evet.
Şu takım sandığını falan da al.
Takım sandığına gerek yok ya.
Ha, sığdırıyor mu?
Sığdır. Böyle bile sığar. Şuraya bile sığar.
İyi, hadi bakalım.
Bir de benim bunu bağladığım lastiklerim vardı bir tane ama.
Ben sana ip getireyim, dur.
Neyse artık Bodrum'a şöyle bir ileride şey alırız anne. Bak annemi de sizlere göstereyim. Anne şöyle bir bak bakalım takipçilerimize. Evet, annemle birlikte, eşimle birlikte geldik bahçeye. Annemle size güzel güzel mayalı ekmekler yapacaktık. Şöyle katmerler yapacaktık ama olsun inşallah. Artık ne zaman olur, olur tam bilmiyorum ama. Zaten aslında bu saçtan da memnun değildik. Çok üzerindeki bakın ince olduğu için yakıyordu. Hani gözleme olsun, ekmeği olsun. İnşallah ileride şöyle güzel bir toprak saç alırız. Onun ekmeği, çöreği daha bir güzel oluyor. Bunda her insan pişiremiyor bu sacın üzerinde. Hemen yakıyor böyle, tutuyor ortadan. Şöyle kedilerimizin sütünü de hazırladık ama gelen giden yok.
Çetin, bu ip çok sağlam ha. Hı hı. Hemen o kadar ki düşmesin.
Şunu ben bir arkasına atayım. Merhaba abi. Hoş bulduk abi.
Olmasa biz çöpün kenarına bırakalım Çetin.
Aynen.
Hiç eve falan götürmeye değmez. Evet, şöyle sacımızı yerleştirdik. Şimdi Çetin güzelce bağlayacak ki arabanın kapağı havada kalmasın. Ay, şu sevimliliğine bak. Gel. Şuna bak, şuna şuna şuna. Şunun güzelliğine bak. Bu şey değil mi Mustafa amca gelin Çetin? Şunun tatlılığına bak. Hı. O da senin peşinde geliyor. Hadi şu çöpümüzün yerinde süpürelim de. Gidelim bakalım.
Neye niyet, neye kısmet görüyor musun Çetin?
Heh.
Geldik. Sacımız meğerse çürümüş, çöp olmuş.
Çürümüş. Yapacak bir şey yok. Can sağ olsun.
Olsun ya, sağlık olsun.
Onun yerine artık yeni alacağımız bir sac olur.
Burayı da süpürdük.
Çünkü
Ya zaten bunun ekmeği falan çok zor oluyordu. Şöyle koyayım da artık gidelim, olmaz mı?
tamam.
Hadi bakalım gel şöyle bir kapımızı kilitleyelim artık. Gülhan ne yapıyor? İyiyiz biz de canım. Şöyle bir yokladık gidiyoruz artık. İyi, ne yapıyorsun? Hadi görüşürüz.
Merhaba.
İyiler şükür vallahi, iyiler, evdeler.
Sam merhaba.
Siz nasılsınız?
Tamam.
Baş üstüne. Şöyle içeri kontrol edin de gelin Çetin.
Tamam hadi. Ben de son bir kere şöyle bahçeyi gezeyim. Uzun zamandır gelmiyoruz. Eskişehir'de yüksek yerlerde kar var. Bahçenin güneş görmeyen yerlerinde kalmış. Normalde yüksek dağlarda kar var ama bu tarafta kar erimiş. Ama soğuk bir hava var. Bunlar altın çileklerdi. Sökmedik. Bu sene gelip gidemediğimiz için kaldı çoğu yer. Allah kısmet ederse baharda yeniden bu ekim çalışmalarını yapacağız. Bunlar budadığımız ağaçlarımız. Bir iki tanesini yanlış budamışız. Babam inşallah bu videoyu izlemez. Çünkü bir abimiz söyledi sen yanlış budamışsın diye bir iki ağacı. Bunlar da artık bir dahakine daha düzgün bir iş yapacağız inşallah.
Çetin tamam mıyız?
Ha, tamam.
Hadi bakalım.
Tripod bana ver istersen.
Tripodumuz da hiç ayrılmıyor bizden. O hangi filmdi Çetin?
Tabii ki. King Kong'un filmi sabah yaptık.
King Kong'un filminde değil mi?
<laughs> Evet.
Ne kovalıyordu onları?
Dinozorlar kovalıyor.
Dinozorlar kovalıyordu, adam şöyle eline almış hiç.
Evet, tripodu ve kamerayı bıraktı.
Hadi bakalım, dur bir daha kontrol edeyim de.
<laughs> Biz de tripodu. Hadi bırak kontrol et.
Ben böyle çok dalgınım. Tamam. Hadi bakalım. Şu çöpü de alayım ben. Depoyu kilitledim değil mi Çetin ben?
Bir daha kontrol et.
Ay ben depo... Aa, çok olmuş telefonlarda. Tamam. Evet. Şöyle bahçemizi yokladık. Artık evimize doğru yolumuzu alacağız.
Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.